Memur Sen İlçe Temsilciliği ve Genç Gazete'nin ortaklaşa düzenlediği iki bin altı yılı enleri ve Mehmet Akif İnan'ı anma programı Perşembe akşamı Kültür Sarayı'nda yapılacak. Konuyla ilgili Memur Sen İlçe Başkanı Cavit Yakşi ve Genç Gazete Genel Yayın Müdürü Erdal Bayraktar dernek lokalinde bir basın toplantısı düzenleyerek program hakkında bilgiler verdiler.
Memur Sendikaları Konfederasyonu İnegöl Temsilciliği ve Genç Gazete'nin ortak organizasyonu ile Belediye Kültür Sarayı'nda iki bin altı yılının Enleri Ödül Töreni ve sendikanın kurucusu Mehmet Akif İnan'ı anma gecesi Perşembe saat on dokuz otuzda yapılacak. Sendika temsilcisi Cavit Yakşi ve Genç Gazete Genel Yayın Müdürü Erdal Bayraktar konuyla ilgili bir basın toplantısı düzenledi. Memur Sen İlçe Temsilcisi Cavit Yakşi programın içeriği hakkında bilgiler verirken Genç Gazete Genel Yayın Müdürü Erdal Bayraktar da gazetelerinin bu tür organizasyonlara yabancı olmadığını ve birçok etkinliğe katkıda bulunduklarını ve destek vermeye devam edeceklerini söyledi.
Özellikle bilgi ve kir, e, kimlik kirlenmesi nedeniyle son günlerde herkes kendini ya Hrant Dink ya da Ogün Samast olmak zorunda hissettirilmeye çalışılıyor. Özellikle televizyonlarda, ulusal kanallarda e, yayınlanan dizilerle de bu etnik ayrımcılık özellikle insanlara pompalanmaya çalışılıyor. Biz bu gerginliklerin Memur Sen olarak Türkiye'ye fayda getirmeyeceğini düşünüyoruz. İnsanların zihirli, zihinlerinin özellikle bu gibi konularla kirletilmemesi ve insanların yapmış oldukları işlerden dolayı değerlerinin artmasını istiyoruz. Bu amaçla geçtiğimiz yılı kendi üyelerimiz açısından değerlendirmek istedik. Yaklaşık bir aydan beri üyelerimize uyguladığımız anketlerimiz var. iki bin altıda özellikle yapmış olduğu işlerle, başarılarla ön plana çıkmış, halkın ve çevresindeki diğer çalışanların sevgisini kazanmış olan insanları Memur Sen olarak ödüllendirmek istedik. Bize bu konuda ciddi destek veren ve bu organizasyonu birlikte yönettiğimiz Genç Gazete'ye de hemen buradan teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Yaklaşık altı yüz civarındaki e, memurumuza biz bu anketleri çoğalttık, dağıttık ve onların Memur Sen üyelerinin gözüyle İnegöl'ün en başarılı insanları kimlerdir? E, bunu öğrenmeye çalıştık ve bunu halkımıza duyurmaya çalıştık. Böylelikle gerçekten en değerli insanların aslında Düşüncelerine göre değil, gün, günlük yaşantılarına, fikirlerine göre değil, insanlara ne derece hizmet ettiklerine göre kabul görmelerini, sevilmelerini, ön plana çıkmalarını sağlamaya çalıştık. Çok ayrıntılı kategoriler oluşturamadık. Bizim için çok önemli olan Mehmet Akif İnan Özel Demokrasi Ödülünü biz kendimiz yönetim kurulu olarak uygun görmüştük. Bunun dışında yılın en başarılı siyasetçisi ödülünü, yılın en başarılı yerel yöneticisi ödülünü, yılın sendikal haklar dalında en başarılı insanını, belediyemizde çalışan daire amirlerinden en başarılı bürokrat ödülünü, yine merkezi bürokrasiye bağlı olan e, daire amirlerimizden en başarılı olanını, yılın en başarılı spor kulübünü, en başarılı sivil toplum kuruluşunu, yılın en çalışkan memurunu, İnegöl'de çok e, ciddi gelişmeyi sağlayan iki televizyonumuz var. Bunların içerisinde hangi programların daha çok seyredildiğini ve halka daha çok katkı yaptığını öğrenmek için yılın televizyon programı ödülünü, <clears throat> İnegöl'de yılın insan hakları, sağlık sorunlarımız çok fazla biliyorsunuz. Bununla ilgili olarak yılın hasta hakları ödülünü e, üyelerimize sorarak öğrenmek istedik ve bu insanların bilinmesini ve ödüllendirilmesini istedik. Bu amaçla bir gece tertip ettik. on beş Şubat Perşembe akşamı saat yedi buçukta yaklaşık bir buçuk saat kadar sürecek olan bir ödül töreni gecesiyle e, bu ödüllerin dağıtımını gerçekleştireceğiz.
Evet, iki bin altı yılını geride bıraktık. Şubat ayındayız ve iki bin altı yılı organizasyonuyla, iki bin altı yılı ile ilgili düzenlemiş olan, düzenlenmiş olan Memur Sen'in düzenlediği organizasyona, e, bizim de katkımız olması nedeniyle çok mutluyuz. Çünkü çok anlamlı bir organizasyon. Bu organizasyonu birlikte gerçekleştireceğiz ve iki bin altı yılının en başarılı isimlerine ödüller takdim edeceğiz. Tabii biz Genç Gazete olarak bu, bu tür organizasyonlara da yabancı değiliz. Daha önce, e, çeşitli konferanslara, festivallere, e, dağ yürüyüşü gibi bir organizasyona dahi, e, sponsor olduk. Organizasyonun o-, ortaklığını yaptık. E, bu çok farklı bir kategori. iki bin altı yılında belki de çok başarılı bulduğumuz, e, fakat onları bir anlamda ödüllendiremediğimiz insanları, e, başarıya te-, yeniden teşvik etmek amacıyla onları ödüllendireceğiz. E, umarım, e, iyi bir gece olur. Başarılı bir organizasyonla, e, çalışmaları yine başarılı çalışmaları teşvik ederiz. iki bin yedi yılında da, e, aynı organizasyon muhtemelen düzenlenecek.
İnşallah.
E, bu organizasyonda yine biz, e, olmak için, e, var olacağız. İnşallah güzel olur.